Bugün Poppy Playtime 1.4 videosuyla karşınızdayım.
Call the number on.
Ne oldu? Çöküyor. Birazcık çöküyor da.
What's the time?
Çok da çökmesin ya.
This one, this one.
Çöküyor
I don't open this one. I knew this is the one I wanted.
There's a card too, dear. Open the card.
Oğlum bari bu çökmesin ya.
Factory?
That's
Geçelim ya. İndirildi. Ya hayır ya. Ha bak, videoyu bozdun, ayıp hep diyor. Tıklar mıyım ben? Tıklamıyorum. Umurumda değil, tıklamayacağım. Tıklamak zorunda mıyım? Tıklayacak mıyım ben? Roblox yeri var. Project var.
Abi kanalıma bak, Roblox açılacak 3 hafta önce. Bir dakika, Yağız şu an beni korkuyor bak. Abi bizimle dalga geçmiyorsun. Bak burada kaç kişi bekliyor yani. Ve en sonunda bu çocuğun kanalına gitmeye karar verdim. Evet, normal bir kanal 16 aboneli, alt kısmına bakarsak Roblox'un
Playtime Coders. Play. Play.
Sizler için pro oynayacağım. Şu an çocuk kovalayıcı değil ya. Çocuk kovalamacı.
Ya ben dimdik kovalamacının çok güzelim, bana ver. 62 falan tavuk alıyorum ben. Bazen. Ben 100 tane tavuk alıyorum. Oğlum bu boğa hep boğa bo bo. Bu çok iyi. Boya boyu.
O yoktu ki.
Boyu alacaksın gelirse. Bu çünkü bir şey yarıyor bir kere.
O biliyor musun? Ya da.
Sonunda. Onları yuvasına koy. Yuva var ya.
O çok atıyor.
Yuvaya götür çabuk. Kümese götür, altın veriyor. Bak ben söyledim. Al, al al.
Hutch under siege. Protect the hutch. Squad Busters. Pick up the hatchlings.
Ya yeni teklif geldi. Benim kaç Ne? Duyamadı. O ne? Ne oldu?